Evet, değerli Bodrumlular merhabalar. Bugün partimiz çatısı altında arkadaşlarımızla e, yaptığımız muhtar toplantılardan bir tanesinde tam da e, TÜİK'in açıkladığı veriler kapsamında doğrultusunda emekli maaşlarının açıklandığı günün ertesinde bir aradayız arkadaşlarımızla. Bugün bizimle olan değerli partili arkadaşlarımıza, yönetici arkadaşlarımıza ve misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu arada yeri gelmişken belirtmeden geçemeyeceğim. İYİ Parti ailesi her geçen gün hızla e, büyümekte, toplum tarafından çok ciddi bir şekilde kabul ve takdir görmekteyiz. Bu anlamda bizlere bizlerden ilgisini esirgemeyen değerli halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, maalesef e, Türkiye'de e, bir e, hayal ürünü olan e, rakamsal çalışmaların sonucunda hayali yaşamayan, gerçek hayatın zorluklarıyla mücadele eden halkımızın aslında e, sabrı sınanıyor. Yine bu sabır sınanmasının bir başka halkası da dün açıklanan zam oranlarıyla bir kez daha gözlemlenebilir. Bildiğiniz gibi TÜİK verilerine göre e, açıklanan zam oranları dün itibariyle S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on iki nokta on dokuzdu galiba, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Ve memur emeklilerine ve memurlara da yüzde on sekiz nokta altı şeklinde bir zam açıklandı. Açlık sınırının otuz bin liraya geçtiği, yoksulluk sınırının yüz bin liraya dayandığı bir ülkede en düşük asgari ücretin, en düşük emekli maaşının daha doğrusu düzeltiyorum, en düşük emekli maaşının on sekiz bin lira olması, asgari ücretinin yirmi sekiz bin lira, yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olarak açıklanmış olması bile aslında e, rakamlarla gerçek hayatın ne kadar örtüşmemekte olduğunun bir başka göstergesi. Yani şu anda iktidar bir anlamda kendi kendisiyle çelişmekte. Ee, biz Bodrum İlçe Örgütü olarak buradan Bodrum açısından değerlendirecek olursak konuyu, e, maalesef tabii ki Bodrum hem Türkiye'nin hem dünyanın aynı zamanda gözde bir yaşam merkezi olduğu için burada yaşam standartları biraz daha pahalı. Dolayısıyla Bodrum'da yaşayan emekli, Bodrum'da yaşayan memur, Bodrum'da yaşayan e, asgari ücretli bu zorluklardan Türkiye'nin tamamı bir yaşam mücadelesi içerisinde olmasına rağmen Bodrum'daki e, hemşerilerimiz e, daha fazla zorluk çekmekteler. Bu anlamda e, bu ekonomik imkansızlıkların ve çaresizliklerin aslında e, makyajlanmış, üzerinde oynanmış rakamlarla değil, gerçek ekonomik e, politikalarla, gerçek ekonomi politikalarıyla bir an önce halka dokunan e, çözüm önerileriyle e, yaşam standartlarımızın bir an önce en azından insani çözüm seviyeye getirilmesi gerekiyor. Bu anlamda İYİ Parti seçkin e, kadrosuyla ve yöneticileriyle Türkiye'de her konuda olduğu gibi, maalesef yolunda gitmeyen birçok konuda olduğu gibi, yani hukukta, günlük hayatta olduğu gibi ekonomide de e, sorunları çözme noktasında güçlü bir aday olarak halkımızın huzurundadır. Ve e, bu anlamda da e, ilk yapılacak ilk seçimde göreve talip olduğumuzu ve Türk e, seçmeni tarafından Türkiye'de sandıktan çıkarak inşallah göreve geleceğimiz heyecanını da sizlerle paylaşmak isteriz. E, ben bugüne kadar İYİ Parti çatısı altında bizlerle beraber siyaset yapan ve bundan sonra da İYİ Parti'ye destek verecek olan tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Huzur dolu bir ülkede ekonomik refahımız ve yirmi birinci yüzyıl medeni seviyesinin gerektirdiği her türlü imkana sahip bir şekilde yönetildiğimiz günlerin hasretiyle hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.